AK Parti Adıyaman İl Başkanlığı'nın kırk kişilik asil, yirmi kişilik yedek yönetim kurulu üyesi belirlendi. AK Parti İl Başkanı Emrah Erkan Bulucu'nun il başkanlığına atanmasının ardından parti yönetimi belirlendi. Yeni yönetim kurulu üyeleri milletvekilleri, belediye başkanı ve birbiriyle tanıştı. Milletvekilleri Resul Kurt, Mustafa Alkayış, Hüseyin Özhan, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç tanıtım toplantısına katıldı. Parti binasında düzenlenen etkinlikte konuşan İl Başkanı Emrah Erkan Bulucu, yönetimde yer almak isteyen kişilerden büyük bir teveccüh gördüklerini ancak kırk asil yirmi yedek liste oluşturduklarını kaydetti.
Yeni yönetim oluşturma adına bize yetki verdiler biliyorsunuz. Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımız. Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın belirlediği kriterler doğrultusunda e, yönetimimizi belirledik. Bu yönetimi belirledikten sonra bugün de e, açıkladık zaten. E, Allah izin verirse yerel seçimlere en güçlü şekilde e, girmeyi düşünüyoruz. Tabii burada bu zamana kadar emek veren bütün yönetici arkadaşlarıma, milletvekillerime, belediye başkanlarıma minnetimi sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Büyük zor dönemde emek verdiler. Zor, zor süreçte bu yükü kaldırmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama bu bayrak yarışı tabii. Burada herkes bir şekilde bu bayrak yarışını en iyi şekilde götürmeye çalışacak. Biz de bu şekilde bir yönetim oluşturmaya çalıştık. Fakat bu yeni yönetimi oluşturmakla beraber aynı zamanda biz ilçelerde de teşkilatlanma noktasında yenilenmeye gideceğiz. İlçe başkanlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda ilçe yönetim kurulu üyelerinin yenilemesi veya ilçe başkanlarımızın belediye başkanı adayı, adayı olması hasebiyle belki belediye başkanları beraber ilçe başkanlığı ve yöneticileri değiştirmek zorunda kalacağız. Ama bu bunun tek nedeni yerel seçime daha güçlü bir teşkilat halinde girmek için yapıyoruz bunu. Allah izin verirse yerel seçimde de bu bayrağı daha iyi yukarıya taşımak için elimizden geleni yapacağız. Biz e, yönetim listemizi oluşturduk ama bu yönetim listesini oluştururken Adıyaman'ın demografik ve siyasal ve aynı zamanda coğrafik yapısına uygun şekilde, bölgesel şekilde oluşturmaya çalıştık.
Açılışta konuşan Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, altı Şubat depremi gibi zor bir süreçten geçildiğini ve AK Parti olarak bu süreçten en az hasarla geçmek için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini, yapan işlere köstek olmak yerine destek olmak gerektiğini kaydetti.
Maalesef toplum olarak konformist bir toplumuz. Hep böyle rahatımıza düşkünüz. Biri gelsin bu işi halletsin. Ben bir kenarda durayım. Ya da ben sözlü olarak söyleyeyim halledilsin. Böyle bir şey yok. Herkes sorumluluk alacak ve herkes sorumluluğu nispetinde aksiyon almak zorunda. Yoksa bu memleket kolay kolay hakikaten bize rağmen düzelir ama yavaş düzelir. Eninde sonunda düzelecek. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bizim görevimiz birilerine talimat vermek, birilerine şu işi yapmak değil.
O ta, ta, söylediğiniz işi de ta, şey yapmak, takip etmek. Yönetim bu demektir. O yüzden mümkün mertebe bir taraftan vekillerimiz, bir taraftan sizler bu şehre inşallah düşünün. E, Japonya'da Kobe diye bir yer var. doksan beşte bir deprem olmuş. kırk kilometrelik bir alan. Orada iki yılda ancak planlama yapmışlar. yirmi yılda ancak kendini düzeltmeye başlamışlar. O yüzden bizim yükümüz çok daha ağır. Dolayısıyla bizim daha da böyle birlikte hareket etmeye ihtiyacımız var. Tekrar tekrar söylüyorum. Gece gündüz demeden yedi gün yirmi dört saat herkes görevi icabı ne gerekiyorsa bu anlamda aksiyon alması lazım. En fazla yükümlülük de bize düşüyor. Ama dediğim gibi bizim sadece ya şu yapılsın bu yapılsın değil. Bunu çünkü sahada görüyorum. Arkadaşlar siz artık aksiyon insanısınız. Takip edeceksiniz. Niye yapılmadı? Niye yapılmıyor? Gerekçeleriyle birlikte hep beraber hareket edeceğiz.
Milletvekili Hüseyin Öztan ise yeni göreve gelen yönetim kurulu üyelerine hayırlı olması temennisinde bulunarak zor süreçten hep birlikte çıkacaklarını söyledi.
Sizlerle beraber. Hepimize çok büyük görevler düşüyor. Umarım sorumluluğun farkındasınız. Adıyaman'ımızı ayağa kaldırmak için sizlere de büyük görevler düşüyor. Bu göreve soyunmak da bir cesaret istiyor. Açıkça onu söyleyeyim. Özellikle şu süreçte. Hepinizi elli taşın altına koyacağın hiçbir şüphem yok. Zaman içinde birbirimizi daha yakından tanıyacağız inşallah. Birçoğunuzu tanıyorum. Tanımadığım arkadaşlar da var. İnşallah kaynaşacağız. Biz ekip olarak çok uyumlu olmaya çalıştık. İnşallah siz de bu ekibin parçası olursunuz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Önümüzde şunu unutmayın. Gerçekten çok zor bir süreç var. Güçlü olun, dik olun, kendinize güvenin. Siz güvenin ki halk da bize güvensin.
Milletvekili Mustafa Alkayış ise konuşmasında AK Parti'nin sıradan bir parti olmadığını, büyük bir davanın, yüksek ideallerin olduğu siyasi hareketlerin içerisinde olduklarının bilincinde olarak hareket ettiklerini vurguladı.
İçerisinde barındığı, bunun ete kemiğe büründüğü bir siyasi hareketin içerisindeyiz. Bir defa liderimiz gerçekten bütün partilerin genel başkanları var. Hepsine de saygımız var. Ama bizim genel başkanımız büyük iddiaları olan, e, deyim yerinde ise e, bütün ceberrut güçlere, yeryüzünün e, bu e, mafyalarına karşı fakirin, fukaranın, yeryüzündeki fakir fukaranın e, sesinin çıkması, nefes alması için büyük bir mücadelenin içerisinde. Bizler de onun yol ve dava arkadaşlarıyız. E, ve sizler de yerel şartlarda Adıyaman'da bu yapının en üst e, temsilcilerisiniz.
Ee, arkadaşlar da söyledi, yükünüz, sorumluluğunuz elbette ki büyük ama bir o kadar da kolay, çünkü halk bizimle beraber. Milletin hayır duaları bizimle beraber. Bu işe çok zaman vermiş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Millet yanımızdaysa sorun ne kadar büyük olursa olsun biz onun üstesinden geliriz Allah'ın izniyle.
Milletvekili Resul Kurt ise yaptığı konuşmada teşkilatçılığın zor bir görev olduğunu, aileden ve özel hayattan feragat etmek gerektiğini vurgulayarak bu önemli göreve gelen kişilere başarılar diledi.
Gerekir. Yani burası bir etiket yeri değildir. Ben aşağı yukarı üç yıldır M K Y K üyesiyim. Daha ne tatil yapmışım, ne bir şey yapmışım. E, günde üç saat uyku uyuyorum ve her gün, yani Adıyaman değil, herhangi bir bana bağlı on üç tane il var. E, görevlerimiz var. Sürekli teyakkuz halindeyiz, sürekli bir yerdeyiz. E, deprem oldu pazar günü, ben aşağı yukarı dört günlük Trakya bölgesinde bana bağlı illeri dolaştım. Gece ikide eve geldim. Sabah görev geldi, altıda yedide yola çıktık. Deprem bölgesine hareket ettik. Yani bu iş öyle kolay bir iş değil.
Senden daha bir yere gitmem.
Fedakarlık yapmak gerekir. Zaman ayırmak gerekir. Cumhurbaşkanımızı temsil ediyoruz. Cumhurbaşkanımıza yakışır bir üslup kullanmamız gerekir. Cumhurbaşkanımıza toz kondurmadan onu el üstünde, baş üstünde tutarak en saygın şekilde görevimizi tamamlayarak huzur içerisinde, evet, geriye dönüp baktığımızda ben bu işi layıkıyla yaptım, ne mutlu bana diyebilmemiz için de e, lütfen çok dikkat edelim.